İyi günler robot severler. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Cuma, saat on altı ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda. Şırnak yirmi bir virgül sıfır dört, Şanlıurfa yirmi beş virgül doksan üç, İzmir yirmi altı virgül altmış bir, İstanbul yirmi üç virgül seksen yedi, Çorum yirmi iki virgül yetmiş sekiz, Çankırı yirmi virgül otuz dokuz, Çanakkale yirmi bir virgül seksen yedi, Zonguldak yirmi beş virgül kırk yedi, Yozgat yirmi iki virgül otuz dört, Yalova yirmi beş virgül elli iki, Van on beş virgül altmış dört, Uşak yirmi dört virgül doksan dokuz, Tunceli on dokuz virgül iki, Trabzon yirmi virgül sıfır beş, Tokat yirmi iki virgül sıfır dokuz, Tekirdağ yirmi yedi virgül altmış dört, Sivas yirmi virgül otuz beş, Sinop yirmi bir virgül yirmi dört, Siirt yirmi dört virgül sıfır sekiz, Samsun yirmi beş virgül otuz bir, Sakarya yirmi yedi virgül yirmi üç, Rize on iki virgül yetmiş bir, Osmaniye yirmi dokuz virgül yirmi iki, Ordu on yedi virgül yirmi sekiz, Niğde on dokuz virgül on altı, Nevşehir yirmi dört virgül elli altı, Muş on dokuz virgül sıfır iki, Muğla yirmi bir virgül otuz sekiz, Mersin yirmi yedi virgül elli yedi, Mardin yirmi dört virgül elli dokuz, Manisa yirmi dört virgül yetmiş bir, Malatya yirmi bir virgül sıfır üç, Kırşehir yirmi iki virgül sıfır yedi, Kırıkkale yirmi virgül beş, Kırklareli yirmi üç virgül otuz yedi, Kütahya yirmi iki virgül seksen üç, Konya yirmi üç virgül yetmiş bir, Kocaeli yirmi yedi virgül yirmi beş, Kilis yirmi altı virgül on üç, Kayseri yirmi dört virgül sıfır bir, Kastamonu yirmi üç virgül sıfır bir, Kars on yedi virgül yirmi beş, Karaman yirmi bir virgül yetmiş bir, Karabük yirmi yedi virgül yirmi iki, Kahramanmaraş on dokuz virgül yirmi dört, İ yumuşak G D I R yirmi bir virgül elli beş, Isparta on dokuz virgül yetmiş beş, Hatay yirmi bir virgül kırk bir, Hakkari on beş virgül seksen sekiz, Gümüşhane on dört virgül elli beş, Giresun on virgül otuz iki, Gaziantep yirmi dört virgül doksan altı, Eskişehir yirmi altı virgül doksan beş, Erzurum on dört virgül seksen iki, Erzincan on dokuz virgül altmış bir, Elazığ yirmi iki virgül seksen üç, Edirne yirmi dört virgül seksen dokuz, Düzce yirmi sekiz virgül elli yedi, Diyarbakır yirmi dört virgül doksan dokuz, Denizli yirmi yedi virgül doksan altı, Bursa yirmi altı virgül sıfır iki, Burdur yirmi beş virgül otuz dokuz, Bolu yirmi iki virgül elli dokuz, Bitlis on üç virgül altı, Bingöl yirmi virgül yirmi dokuz, Bilecik yirmi altı virgül otuz sekiz, Bayburt on altı virgül üç, Batman yirmi beş virgül seksen dokuz, Bartın yirmi beş virgül sıfır bir, Balıkesir yirmi altı virgül doksan sekiz, Ağrı on beş virgül altmış üç, Aydın yirmi altı virgül doksan üç, Artvin yirmi bir virgül on üç, Ardahan on üç virgül yetmiş sekiz, Antalya yirmi altı virgül yetmiş iki, Ankara yirmi dört virgül elli sekiz, Amasya yirmi yedi virgül seksen iki, Aksaray yirmi dört virgül sıfır dört, Afyonkarahisar yirmi dört virgül elli dokuz, Adıyaman yirmi beş virgül doksan dokuz, Adana otuz bir virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Cumartesi parçalı bulutlu yirmi yedi virgül kırk üç, Pazar kapalı yirmi dört virgül kırk sekiz, Pazartesi açık yirmi dört virgül sıfır, Osmaniye Cumartesi açık otuz virgül sıfır sekiz, Pazar açık otuz virgül otuz yedi, Pazartesi kapalı yirmi yedi virgül altmış üç, Kilis Cumartesi açık yirmi yedi virgül altmış iki, Pazar açık yirmi sekiz virgül otuz beş, Pazartesi kapalı yirmi altı virgül doksan dokuz, Karabük Cumartesi parçalı bulutlu yirmi yedi virgül sıfır bir, Pazar kapalı yirmi beş virgül elli iki, Pazartesi açık yirmi beş virgül sıfır dokuz, Yalova Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül kırk dokuz, Pazar kapalı yirmi bir virgül doksan üç, Pazartesi açık yirmi üç virgül otuz iki, İ yumuşak Y D I R Cumartesi az bulutlu yirmi üç virgül seksen dokuz, Pazar açık yirmi dört virgül dört, Pazartesi kapalı yirmi üç virgül seksen iki, Ardahan Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül on iki, Pazar açık on yedi virgül yirmi bir, Pazartesi kapalı on dört virgül yirmi dört, Bartın Cumartesi parçalı bulutlu yirmi bir virgül seksen dokuz, Pazar hafif yağmur yirmi virgül doksan dört, Pazartesi açık yirmi bir virgül üç, Şırnak Cumartesi açık yirmi bir virgül otuz bir, Pazar açık yirmi iki virgül yirmi iki, Pazartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül sıfır beş, Batman Cumartesi açık yirmi yedi virgül on sekiz, Pazar açık yirmi yedi virgül sıfır yedi, Pazartesi kapalı yirmi altı virgül dokuz, Kırıkkale Cumartesi parçalı bulutlu yirmi virgül üç, Pazar parçalı bulutlu yirmi virgül elli üç, Pazartesi parçalı bulutlu on sekiz virgül doksan altı, Karaman Cumartesi açık yirmi bir virgül yetmiş dört, Pazar açık yirmi iki virgül yirmi iki, Pazartesi kapalı yirmi virgül yetmiş iki, Bayburt Cumartesi parçalı az bulutlu on sekiz virgül kırk sekiz, Pazar az bulutlu on sekiz virgül seksen sekiz, Pazartesi kapalı on altı virgül otuz iki, Aksaray Cumartesi az bulutlu yirmi dört virgül yetmiş yedi, Pazar açık yirmi dört virgül on altı, Pazartesi kapalı yirmi üç virgül on dokuz, Zonguldak Cumartesi parçalı bulutlu yirmi üç virgül altı, Pazar kapalı yirmi bir virgül doksan yedi, Pazartesi açık yirmi bir virgül seksen altı, Yozgat Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül yirmi beş, Pazar az bulutlu yirmi üç virgül on bir, Pazartesi kapalı yirmi virgül sıfır yedi, Van Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül altı, Pazar açık on altı virgül altmış altı, Pazartesi parçalı bulutlu on altı virgül on dokuz, Uşak Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül altmış sekiz, Pazar kapalı yirmi bir virgül yetmiş altı. Pazartesi açık yirmi üç virgül altmış iki. Şanlıurfa Cumartesi açık yirmi altı virgül altı. Pazar açık yirmi yedi virgül sekiz. Pazartesi kapalı yirmi yedi virgül altmış iki. Tunceli Cumartesi açık yirmi iki virgül on beş. Pazar parçalı az bulutlu yirmi üç virgül on dört. Pazartesi kapalı yirmi üç virgül otuz altı. Trabzon Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi bir virgül kırk sekiz. Pazar az bulutlu on dokuz virgül sekiz. Pazartesi kapalı on yedi virgül kırk bir. Tokat Cumartesi az bulutlu yirmi bir virgül otuz bir. Pazar açık yirmi virgül sekiz. Pazartesi kapalı on dört virgül sıfır beş. Tekirdağ Cumartesi açık yirmi üç virgül seksen bir. Pazar kapalı yirmi iki virgül elli sekiz. Pazartesi açık yirmi iki virgül otuz iki. Sivas Cumartesi az bulutlu yirmi bir virgül yirmi yedi. Pazar açık yirmi virgül kırk dört. Pazartesi kapalı on dokuz virgül yirmi yedi. Sinop Cumartesi parçalı bulutlu yirmi üç virgül on altı. Pazar parçalı bulutlu yirmi virgül altmış yedi. Pazartesi açık on dokuz virgül altı. Siirt Cumartesi açık yirmi dört virgül dört. Pazar açık yirmi dört virgül kırk dört. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi dört virgül kırk dokuz. Samsun Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi beş virgül altmış sekiz. Pazar parçalı az bulutlu yirmi iki virgül dört. Pazartesi parçalı az bulutlu on dokuz virgül seksen yedi. Sakarya Cumartesi parçalı bulutlu yirmi dokuz virgül kırk yedi. Pazar kapalı yirmi altı virgül sıfır üç. Pazartesi açık yirmi beş virgül bir. Rize Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül doksan bir. Pazar parçalı bulutlu on dört virgül kırk dört. Pazartesi kapalı on virgül altmış bir. Ordu Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül dört. Pazar açık on yedi virgül altmış iki. Pazartesi kapalı on dört virgül on üç. Niğde Cumartesi açık yirmi virgül bir. Pazar açık yirmi virgül otuz dört. Pazartesi kapalı on dokuz virgül otuz bir. Nevşehir Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi üç virgül yetmiş iki. Pazar açık yirmi iki virgül yetmiş sekiz. Pazartesi kapalı yirmi bir virgül on yedi. Muş Cumartesi parçalı az bulutlu on sekiz virgül kırk beş. Pazar açık on sekiz virgül yedi. Pazartesi parçalı bulutlu on sekiz virgül kırk sekiz. Muğla Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül sıfır üç. Pazar kapalı yirmi iki virgül elli sekiz. Pazartesi açık yirmi üç virgül seksen üç. Mardin Cumartesi açık yirmi dört virgül yetmiş bir. Pazar açık yirmi beş virgül seksen bir. Pazartesi kapalı yirmi beş virgül iki. Kahramanmaraş Cumartesi açık yirmi virgül yedi. Pazar az bulutlu yirmi bir virgül kırk altı. Pazartesi kapalı yirmi virgül elli sekiz. Manisa Cumartesi parçalı bulutlu yirmi dört virgül on dokuz. Pazar kapalı yirmi üç virgül sıfır dokuz. Pazartesi açık yirmi dört virgül altmış yedi. Malatya Cumartesi açık yirmi bir virgül bir. Pazar az bulutlu yirmi bir virgül yetmiş beş. Pazartesi kapalı yirmi bir virgül doksan beş.
Kütahya Cumartesi kapalı yirmi üç virgül beş. Pazar kapalı yirmi iki virgül sıfır dört. Pazartesi açık yirmi iki virgül altmış iki. Konya Cumartesi az bulutlu yirmi üç virgül altmış sekiz. Pazar parçalı az bulutlu yirmi bir virgül yetmiş dört. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi virgül kırk beş. Kocaeli Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi altı virgül sıfır dört. Pazar kapalı yirmi üç virgül on iki. Pazartesi açık yirmi bir virgül altmış dört. Kırşehir Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül on beş. Pazar az bulutlu yirmi iki virgül otuz yedi. Pazartesi kapalı yirmi virgül altmış bir. Kırklareli Cumartesi kapalı yirmi dört virgül on üç. Pazar parçalı bulutlu yirmi üç virgül seksen üç. Pazartesi açık yirmi dört virgül doksan altı. Kayseri Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi dört virgül altmış dört. Pazar açık yirmi üç virgül altmış sekiz. Pazartesi kapalı yirmi iki virgül kırk altı. Kastamonu Cumartesi parçalı bulutlu yirmi üç virgül yirmi beş. Pazar kapalı yirmi iki virgül otuz iki. Pazartesi açık yirmi virgül altmış üç. Kars Cumartesi parçalı az bulutlu on yedi virgül altmış beş. Pazar parçalı az bulutlu on sekiz virgül otuz sekiz. Pazartesi kapalı on altı virgül doksan bir. İzmir Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi altı virgül doksan dokuz. Pazar kapalı yirmi altı virgül yirmi altı. Pazartesi açık yirmi sekiz virgül elli iki. İstanbul Cumartesi az bulutlu yirmi üç virgül kırk dört. Pazar kapalı yirmi iki virgül on yedi. Pazartesi açık yirmi iki virgül yetmiş dokuz. Mersin Cumartesi açık yirmi yedi virgül doksan dokuz. Pazar parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül seksen bir. Pazartesi kapalı yirmi altı virgül elli yedi. Isparta Cumartesi parçalı bulutlu on dokuz virgül otuz dokuz. Pazar kapalı on sekiz virgül otuz sekiz. Pazartesi açık on dokuz virgül yetmiş iki. Hatay Cumartesi açık yirmi üç virgül üç. Pazar açık yirmi üç virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı yirmi virgül otuz dört. Hakkari Cumartesi açık on yedi virgül seksen beş. Pazar açık on sekiz virgül elli bir. Pazartesi kapalı on yedi virgül yetmiş sekiz. Gümüşhane Cumartesi parçalı az bulutlu on altı virgül kırk dokuz. Pazar parçalı az bulutlu on altı virgül yetmiş yedi. Pazartesi kapalı on dört virgül on dört. Giresun Cumartesi parçalı az bulutlu on iki virgül iki. Pazar açık on iki virgül yetmiş sekiz. Pazartesi kapalı sekiz virgül on altı. Gaziantep Cumartesi açık yirmi beş virgül seksen iki. Pazar açık yirmi altı virgül elli dokuz. Pazartesi kapalı yirmi beş virgül seksen beş. Eskişehir Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül on iki. Pazar kapalı yirmi iki virgül yetmiş bir. Pazartesi açık yirmi üç virgül sıfır altı. Erzurum Cumartesi açık on yedi virgül kırk dokuz.
Pazar parçalı az bulutlu on yedi virgül elli sekiz. Pazartesi kapalı on yedi virgül sıfır beş. Erzincan Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül kırk iki. Pazar parçalı az bulutlu yirmi bir virgül sıfır iki. Pazartesi kapalı yirmi virgül kırk altı. Elazığ Cumartesi açık yirmi iki virgül otuz sekiz. Pazar açık yirmi iki virgül seksen sekiz. Pazartesi kapalı yirmi iki virgül kırk dört. Edirne Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi altı virgül yetmiş beş. Pazar parçalı bulutlu yirmi beş virgül sekiz. Pazartesi açık yirmi beş virgül doksan dokuz. Diyarbakır Cumartesi açık yirmi altı virgül on altı. Pazar açık yirmi yedi virgül on iki. Pazartesi kapalı yirmi altı virgül elli altı. Denizli Cumartesi parçalı bulutlu yirmi yedi virgül elli dört. Pazar kapalı yirmi altı virgül sıfır. Pazartesi açık yirmi yedi virgül bir. Çorum Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül seksen dokuz. Pazar parçalı bulutlu yirmi iki virgül seksen altı. Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül dokuz. Çankırı Cumartesi kapalı yirmi virgül otuz üç. Pazar parçalı bulutlu yirmi virgül kırk altı. Pazartesi açık on dokuz virgül kırk altı. Çanakkale Cumartesi açık yirmi dört virgül otuz üç. Pazar kapalı yirmi iki virgül yetmiş yedi. Pazartesi açık yirmi bir virgül doksan beş. Bursa Cumartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül altmış üç. Pazar kapalı yirmi iki virgül dört. Pazartesi açık yirmi üç virgül kırk dört. Burdur Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi iki virgül yetmiş sekiz. Pazar kapalı yirmi bir virgül yirmi beş. Pazartesi açık yirmi iki virgül doksan dört. Bolu Cumartesi parçalı bulutlu yirmi iki virgül altmış sekiz. Pazar kapalı yirmi bir virgül altmış iki. Pazartesi açık yirmi iki virgül on altı. Bitlis Cumartesi az bulutlu on altı virgül kırk iki. Pazar açık on yedi virgül otuz üç. Pazartesi kapalı on altı virgül sıfır bir. Bingöl Cumartesi açık yirmi bir virgül otuz sekiz. Pazar açık yirmi iki virgül yirmi bir. Pazartesi kapalı yirmi bir virgül doksan yedi. Bilecik Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi dört virgül elli beş. Pazar kapalı yirmi bir virgül otuz üç. Pazartesi açık yirmi virgül yetmiş yedi. Balıkesir Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi altı virgül seksen üç. Pazar kapalı yirmi dört virgül elli iki. Pazartesi açık yirmi dört virgül kırk bir. Aydın Cumartesi parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül kırk yedi. Pazar kapalı yirmi beş virgül yetmiş bir. Pazartesi açık yirmi sekiz virgül sıfır üç. Artvin Cumartesi parçalı bulutlu yirmi dört virgül yirmi yedi. Pazar parçalı az bulutlu yirmi dört virgül sıfır iki. Pazartesi kapalı on dokuz virgül yirmi iki. Antalya Cumartesi açık yirmi dört virgül on beş. Pazar parçalı az bulutlu yirmi dört virgül otuz dokuz. Pazartesi kapalı yirmi dört virgül yedi.
Ankara Cumartesi kapalı yirmi üç virgül on iki. Pazar parçalı bulutlu yirmi üç virgül kırk altı. Pazartesi az bulutlu yirmi üç virgül sıfır altı. Amasya Cumartesi parçalı bulutlu yirmi sekiz virgül otuz iki. Pazar az bulutlu yirmi altı virgül yetmiş altı. Pazartesi parçalı bulutlu yirmi üç virgül yirmi üç. Ağrı Cumartesi az bulutlu on altı virgül doksan üç. Pazar açık on yedi virgül otuz sekiz. Pazartesi kapalı on yedi virgül otuz üç. Afyonkarahisar Cumartesi kapalı yirmi üç virgül on dört. Pazar kapalı yirmi iki virgül sıfır dört. Pazartesi açık yirmi bir virgül doksan bir. Adıyaman Cumartesi açık yirmi altı virgül sıfır üç. Pazar açık yirmi yedi virgül yirmi bir. Pazartesi kapalı yirmi altı virgül dokuz. Adana Cumartesi açık otuz virgül doksan sekiz. Pazar az bulutlu otuz bir virgül elli yedi. Pazartesi kapalı yirmi dokuz virgül sıfır sekiz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki, Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, üç, Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç, Karabük, Hava Kalite İndeksi, iki, Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki, İ Yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, iki, Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki, Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki, Şırnak, Hava Kalite İndeksi, üç, Batman, Hava Kalite İndeksi, iki, Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki, Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki, Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki, Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki, Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki, Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki, Van, Hava Kalite İndeksi, iki, Uşak, Hava Kalite İndeksi, üç, Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, dört, Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki, Trabzon, Hava Kalite İndeksi, üç, Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki, Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki, Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki, Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki, Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki, Samsun, Hava Kalite İndeksi, üç, Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki, Rize, Hava Kalite İndeksi, iki, Ordu, Hava Kalite İndeksi, üç, Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki, Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki, Muş, Hava Kalite İndeksi, iki, Muğla, Hava Kalite İndeksi, üç, Mardin, Hava Kalite İndeksi, üç, Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki, Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki, Malatya, Hava Kalite İndeksi, üç, Kütahya, Hava Kalite İndeksi, üç, Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, üç. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, üç. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, iki. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, üç. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi, iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, üç. Denizli, Hava Kalite İndeksi, üç. Çorum, Hava Kalite İndeksi, iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi, üç. Burdur, Hava Kalite İndeksi, üç. Bolu, Hava Kalite İndeksi, iki. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, iki. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi, üç. Artvin, Hava Kalite İndeksi, iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi, üç. Ankara, Hava Kalite İndeksi, iki. Amasya, Hava Kalite İndeksi, iki. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, üç. Adana, Hava Kalite İndeksi, üç. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.